Selamlar herkese. Bu videoda Cabal Online'da savaştan bahsedeceğim. Savaş sisteminden. Ee, çok fazla bilgim yok aslında benim de. Çok fazla Cabal'da savaşlarda takılmıyorum ama bildiğim kadarıyla size de aktarayım. Hem bilmeyen arkadaşlar da yardımcı olur illaki. Şimdi ilk başta yanılmıyorsam beş tane seviye var. Son level'ınıza göre belirleniyor bu. yüz yetmiş level'dan sonra en yüksek seviyeye girebiliyorsunuz. Yani yüz yetmiş level'dan sonra girdiğiniz savaşlarda karşınıza yüz yetmiş level'dan iki yüz level'a kadar oyuncular geliyor. Tabii seçtiğiniz takıma bağlı olarak. Ben mesela Capella'yım. Bir de Prycon'lar var. Ee, tabii bunlardan birini zaten size elli beş level'da yanlış hatırlamıyorsam seçtiriyor. İkinci bir seçim yaptırdığı da yüz dokuz ya da yüz yedi level'da olması lazım. Irklardan birini seçtikten sonra bu daimi oluyor. Tabii ki bu ırkınızı daha sonra e-coin yani cash'le oyun içinde değiştirebilirsiniz. Çok sıkıntı değil ama tabii ki seçtiğiniz ırkta kalmaya çalışın. Ee, yüz yetmiş level olduktan sonra en yüksek şeyden bahsediyorum. Savaş alanından bahsediyorum. Şu an savaş bitti. Ben tek başıma buradayım. Burası kalabalık oluyor tabii. Yapmanız gereken şey, bankada kendiniz için craftladığınız olan, puanınızı arttırmak için craftladığınız amfiler varsa, amfiler dediğim craft videosunda bahsetmiştim. Craft, e, puanı nasıl kasılır? Amfilerlerle kasıyoruz. O amfiler de savaşta daha fazla puan almanızı sağlıyor. Onları alıyorsunuz. Savaş içinde kullanırsınız. Sonra bunlardan istediğiniz S P'ler var, bir de H P'ler var. Bunlar sizin, mesela H P'yi anlatayım. Savaşta bir süre hasar almadıktan sonra velev ki canınız çok az kaldı. Kaçıyorsunuz canınızı doldurmak için. Bir süre hasar almadıktan sonra bunu kullanırsanız, bir tane değil tabii ki, canınıza bağlı olarak, bende elli beş K şu an can var savaşta. Mesela beş altı tane bundan kullanınca canım fulleniyor. Sizin daha azsa tabii sayısı düşüyor. Mesela S P'niz bitti. Gene S P'de hasar yemek önemli değil. İşte olduğunuz yerde basabilirsiniz. Bir tanesi bir tane bar dolduruyor, S P barı. Ee, H P ve M P, M P kullanabilirsiniz. Çünkü M P azalıyor. bin M P'm var şu an benim. Mana yani. H P çok kullanmayın çünkü hiç doldurmuyor gibi bir şey. Dediğim gibi şunlardan kullanmaya çalışın can doldurmak için.
Daha sonra savaşınızı yaptınız. Şimdi bu savaşta dikkat etmeniz gereken nasıl daha fazla puan kas-, kasılır ya da ne bileyim nasıl daha fazla sko-, şey, e, kill alınır, nasıl daha az ölünür falan, bunları bahsedeyim. Daha fazla skor yapmak için mesela ben son savaşta altı yüz yapmışım. beş yüz doksan beş, altı yüz diyelim. Küçük yerler var. Mesela şu S yedi, S altı, S beş gibi bunları birleştirip aynı anda ikisine vurduğunuzda verdiğiniz hasara bağlı olarak daha fazla puan kazanıyorsunuz. Mesela bir tanesine vurup puan kazanmaktansa ikisine aynı anda vurmak, şu ortada birleştiriyorlar bunu, ikisini aynı anda vurmak daha fazla puan kazandırır. Aynı şey mesela S beş ile E dört için de geçerli. Bu ikisini çekiyorsunuz ortaya. İkisini aynı anda vurarak daha fazla puan kazanıyorsunuz. Yani puan kazanmak için mümkün olduğunca çok hedefe vurmaya çalışın. Karakterlere vurarak da puan kazanıyorsunuz. Öldürerek de kazanıyorsunuz. Yediğiniz hasar, hasardan da kazanıyorsunuz. Her şeyde puan kazanıyorsunuz. Ama hani ben çok hasar yiyeceğim, çok puan kasacağım diye ölmeyin. Hani ölmek bence kill almaktan daha önemli. Yani ölmemek kill almaktan daha önemli bence. Ee, canınız dediğim gibi az kaldığında kendinizi bir şekilde kaçın, bufflarınızı kullanın, ne bileyim kendinizi savaşın dışına ç-, çıkarıp tekrar canınızı doldurduğunuzda, doldurduğunuzda tekrar girebilirsiniz. Yani bu süre hep devam etsin. Hani hiç savaş boyunca hiç ölmemeye çalışın. Sonracığıma savaş bitti. Savaşınızı yaptınız. Base'lerinizi aldınız. Savaşı kazandınız ya da kaybettiniz, fark etmez. Her türlü zaten puan kazanıyorsunuz. G M size mail yolluyor buradan. Ben aldım, şu an şurada duruyor. Küçük bir miktar az oyun parası, bir de şu madalyalardan veriyor. Bu madalyaları da yaptığınız puana göre. Mesela ben dediğim gibi altı yüz yapmışım. Hani dört tane verdi. Yani yedi yüz küsur olsa beş tane verirdi. Hani mesela yüz puan yaptınız bir tane verir. üç yüz puan yaptınız iki ya da üç, iki ya da üç verir. Yani onu tam bilemiyorum. Bu madalyaları aldıktan sonra şu officer'a geliyorsunuz. Buradan şu mor olan madalyaları çeviriyorsunuz. Mesela bakın şunun ucunda kırmızı bir şey var. Bu kırmızı mor olanlarla takas yapıyorsunuz bunu. Daha sonra çıkıp buna basıyorsunuz. Yani geliştiriyorsunuz. Hepsini koyduğunuzda ve buna bastığınızda Burada şey puan verecek ona. O da madalyanın gücünü belirtiyor. Ben hemen geliştirmeyeceğim. Burada şeylerim var. Mektuplar var. Zarflar. Bunlara koyunca daha fazla puan alıyorsunuz. Ee, Bingo eventinin videosunda bahsetmiştim. Bunları hatta açıklayamamıştım. Ne işe yaradıklarını şimdi açıklayayım. Bunlar arkadaşlar şu aldığınız mor madalyaları daha fazla puan vermesi için geliştiriyor. Mesela dört tane madalyam olduğu için dört tane mektup aldım. Bunlar gördüğünüz gibi yıldız şekline dönüştü. Yani daha fazla puan verecekler. Şimdi hepsini yerleştirip geliştirdiğimizde turuncu oluyor, yeşil oluyor, bazen de sarı oluyor. Hani burası fullenince. İsterseniz bunları mesela ben daha fazla geliştirmek istiyorum diyorsanız hepsini alın. Koymak istediğiniz, mesela ben pembeler idare eder ama şu yeşili bir daha geliştirmek istiyorum. Buna bastığında tekrar şansını deneyebiliyorsun. Mesela bu da pembe oldu. Hani üç tane pembe bir tane yeşili varken tekrar geliştirdim. dört tane pembem oldu. Sonra bunları geliştirdikten sonra işiniz bitti burada. Bunları yerleştirip report dediğinizde, verdiğinizde yüz yetmiş beş merit pu- puanı verdi bana. Merit dediğim olay savaşın zaten hani amacı, savaşın iki tane amacı var. Birisi merit, diğeri de şu honor point kasmak. Benim şu an on altı. Hani ben çok savaşa katılmıyorum. Hatta neredeyse hiç katılmıyorum. Pek sevmiyorum savaşmayı. Zevkli gelmiyor. Benim on altı, o yüzden çok girmediğim için yakında on yedi olacak. yüzde seksen beşinde olmuş mesela. Bu honor point'ler tabii ki çok işe yarıyor. Madem konusu açıldı ondan da bahsedeyim. Ee, mesela bu on altıncı şey seviyenin vermiş olduğu özellikler. iki yüz dört can veriyor. Ee, Resist Critical Rate altı veriyor. yüzde altı. Damage yüzde on sekiz. Şu Force Blader'lar size şey yaptığında hani unmove atıyor ya, kıpırdayamıyorsunuz yerinden. Mesela onun savunmasını veriyor yüzde on iki. Bunu tabi taktığınızda savaşlarda bu özellikleri takın. En yüksek hangisine ulaşmışsanız onu takın. Size yardımcı olur. Daha fazla tanklaşmanızı sağlar. Hasar yememenizi sağlar. Bu çok önemli. Maksimum yirmi yapılıyor burası. yirmi, hani belki gelen patchlerle onu yirmi bire, yirmi ikiye yükseltebilirler. Tam şu anlık yirmi yani. Neyse, bu birinci amacı. İkinci amacı ise merit puanlar. Benim meritlerim çok, dediğim gibi savaşa pek girmediğim için çok gelişmiş değil. Yavaş yavaş başladım yani son zamanlarda giriyorum savaşa. Önem vermeye başladım ama yeni başladığım için bayağı ezik kaldım. Burada kendiniz nasıl isterseniz öyle verebilirsiniz. Mesela İlk sayfadan bahsedelim. Bu karşınızdaki rakiplerinize vurmanız, yani isabetli vurmanızı sağlar. Mesela bazen vurursunuz, mis, mis olur, hani ıskalarsınız. Bu tabloyu geliştirirseniz, mesela buna verirseniz beşlerseniz sonra bunu aç-, açıyorsunuz, bunu açıyorsunuz, bunu bunu böyle geliştiriyor yavaş yavaş. Hani mis vurmanız azalıyor, daha fazla vuruyorsunuz. Hani size kısacası atak veriyor. Bu da e, Ignore Accuracy de size şey veriyor. Mesela karşının size vurduğu hasarı azaltıyor. O, bu sefer bunu geliştirirseniz onlar size mis vurmaya başlıyor. Onlar size ıskalıyor. Hani bir nevi tanklaşıyorsunuz bunu verince. Bunu verince de hasarınız artıyor. Ignore Damage Reduce'ine geldiğimizde burada verdiğiniz hasar gene artıyor. İki tane hasar, iki tane tank sayfası var kısaca. Bunu verdiğinizde, bunu geliştirdiğinizde verdiğiniz hasar artıyor. Bu daha çok zırh delme üzerine. Yani ben zamanında bunu tercih etmiştim. Bayağı geliştirdim. Yani bayağı değil aslında ama bir çeyreğini falan bitirdim yani. Ama sonra pişman oldum. Dedim ben hani karakterim zaten çok güçlü değil. Silahlarım falan öyle mü- müthiş şeyler değil. O yüzden ben dedim hasara değil de tanklığa yöneleyim dedim. Ondan sonra bu sayfaya geçtim. Bu sayfada karşının size verdiği zırh delmeyi minimuma indirgiyor. Yani tanklaşıyorsunuz. Hani dedim ya iki tank iki tane atak sayfası var diye. Benim gibi oyuncular, yani hani hasar vermeye değil de tanklamaya yönelik olan oyuncular, ben bu sayfayı öneririm. Hani daha çok tanklaşmanız için mesela dediğim gibi hani hasa-, savaşta has-, yediğiniz hasardan bile puan kazanıyorsunuz. Hani verdiğiniz hasarla değil de yediğinizden kazanmaya çalışırsanız bence daha iyi olur. Çünkü mesela ben Blader çarım, iki tane kılıçlı yani. Milletin ortasına girip bufflarımı açtığımda zaten bana kimse vuramıyor. Hani ben onlara vuruyorum, onlar bana vurdukça ben puan kazanıyorum. Yani bu Blader'lar için zaten klasik puan kasma taktiği. Hani baktınız çok fazla kişi var. yirmi tane, otuz tane kişi var. Rakip var önünüzde. Açın bufflarınızı, önüne girin onların ortasına. Kesebildiğinizi kesin, yediğiniz hasarla da çıkın. Ama burada şey, hani dedim ya ölmemeye çalışmak. Hani ölmek üzereyken böyle canınız azaldığında kaçmayı bilmeniz gerekiyor. Mesela şu buff'ınızı, şu yeşil olan buff'ınızı açtığınızda, şu an ismini göremiyorum aslında. Şu yeşil olan buff'ınızı açtığınızda zaten hasar yemiyorsunuz. Bu pembeyi açtığınızda sizi şey yapamıyorlar, mıhlayamıyorlar olduğunuz yere. Hani bu ikisini açtığınızda çok rahat girip çıkarsınız, yani sıkıntı olmuyor.
Neyse biz tekrar buna dönelim. Ben buna verdim. Bunu geliştiriyorum şu an. Şu an mesela bir tane puanım var. İlk seviyelerde mesela ilk kutucukta bir tane puanla bir puan verebiliyorsunuz. Sonra beş diyorsun, beş diyorsun, beş diyorsun. Sonra bunlar artık iki tane puan istemeye başlıyor. Mesela buna şu an veremiyorum. Bir tane puanım var burada. Hani bu dolunca ikinci puanım da gelecek ama bu Ignore Penetration'a verebilmem için iki tane puan olması lazım. Şu an veremiyorum. Daha hiç buraları ilerleyemedim. Hani belki burada dört tane vermenizi isteyecek. Belki şurada yedi tane isteyecek puan. O yüzden bilemiyorum oraları. Hani dediğim gibi bildiğim kadarıyla size yardımcı olayım. Merit puanlarda böyle. Meritler hani sadece savaşlarda değil, normal oyunda da mesela dungeon'a girdiniz. Hani boss kovaladınız. Bunlarda da işe yarıyor. O kalıcı oluyor yani o verdiğiniz özellikler. Sadece savaşlarda değil, oyunda da işinize yarıyor. Bu Merit'i de anlattıktan sonra bir tane şey var. E, Groger mı veriyordu onu? Officer mı veriyordu? Bir tane A P görevi var. A P görevini aldıktan sonra şey sizden, ha mesela burada var, ben yapmamışım, yapamamışım. Bir tane küçük, bir tane de büyük şeylerden öldürmenizi istiyor. Medium. Büyük değil daha doğrusu. Medium'lardan öldürmenizi istiyor. Şu gardiyanlardan. Küçük gardiyanlar şu S yedilerdekiler. Medium'lar da hangisileri oluyordu ya medium'lar? Şu V sekiz, V dokuz herhalde. Center'daki de en büyük olan. Bir Center'daki, bir de şu çaprazdakiler de en büyük olanlar. Bunları kestiğiniz takdirde mesela siz bir partidesiniz, partiden birisi kesse de sizin göreviniz tamamlanıyor. Yani hani illa sizin kesmenize gerek yok. Yani yapması biraz kolay ama solo takılıyorsanız savaşta, tek başına tek başına savaşıyorsanız yapması biraz zor olabilir. Bu arada şunu söyleyeyim, tek başınıza mümkün olduğunca savaşlara girmeyin. Çünkü partiyle girdiğinizde takım arkadaşlarınızın bufflarından da yararlanabiliyorsunuz. Hani özellikle aynı yerde savaşıyorsanız. Mesela ben genelde takım arkadaşlarımla pek savaşmıyorum. Çünkü onlar şey yapıyor. Ee, daha çok puan kasmaya yönelik oynuyor. Ne bileyim farm'a yatıyorlar falan. Ben Force Bladder, Force Bladder diyorum. Bladder char olduğum için hani dediğim gibi rakip oyuncuların arasına girip onların arasından puan kasıyorum genelde. Hani olmadı tek başıma farm kasıyorum.
Çünkü baya hani bir yerde oturup onu kesene kadar beklemiyorum genelde. Mümkün olduğunca ikişer olan farm'a yöneldiğim zaman ikişer olan gardiyanlara gidiyorum daha fazla puan kasmak için. Aşağı yukarı böyle. Geri kalan savaş taktikleri klasınıza bağlı olarak değişiyor. Mesela kılıç kalkandan bahsedeyim. Birçok Türk oyuncu çünkü kılıç kalkanlı çar açıyor. Yani Force Shielder çar açıyor. O çarlarda da yapmanız gereken şey, zaten bufflarınız sizi otomatik olarak çok fena tanklık veriyor. Yani savaşın en önemli tank karakteri sizsiniz. Hani Bladder'da olduğu gibi baktınız beş yüz tane herif var önünüzde, rakip var. Hepsinin arasına dalın, açın bufflarınızı. Art of Defense var mesela Force Shielder char'larda. Açın buff'ınızı. Onlar size vursun. Zaten hasar yemiyorsunuz. Hani böyle böyle puan kasabilirsiniz. Yok ben e, atağıma yöneleceğim diyorsanız da Force Shielder'la hani birebir de yakaladığınızı kesersiniz rahat. Çünkü down falan atıyorsunuz, ne bileyim stunlıyorsunuz bir şekilde. Her karakterin kendi stunları var. Hani skill'lerinin özellikleri olarak stunlayabilirsiniz. Ama tabii ki adam kesmek çok zor savaşlarda. Çünkü hani siz kaçabiliyorsunuz ama rakip de kaçabiliyor. Yani şimdi yakalayıp da tutmak biraz zor. Adam bildiğin şey ölmek için giriyorsa kesersiniz ama sonuçta onların da buff'ları var. Onlar da savaşmayı biliyor. Onlar da kaçabiliyor. O yüzden çok kile şey yapmayın. Önemsemeyin yani. Ben girdiğim savaşlarda beş beş kill alıyorum yani ortalama olarak beş on kill alıyorum. Bir tane iki kere de bazen ölüyorum. Hani bazen hiç ölmediğim de oluyor. Değişiyor yani. Ortalama bir diyelim. Hani puan, puan kasın. Çünkü puan kasınca şu honor point'iniz gelişiyor. Ne bileyim meritleriniz gelişiyor. Öyle savaşı kazanmaya çalışın. Şimdi bayrak olayı var. Bay-, bayrak olayında ne zamanda tam bilmiyorum ama cuma ya da cumartesi günleri oluyor bunun bayrağın savaşı. Ee, D C yedim. Bayrağı aldığınızda premium, premiumunuz varsa ışınlanma noktalarına beleş ışınlanabiliyorsunuz ve size verdiği bazı özellikler var. Mesela bir hafta boyunca oyunun içinde yüzde on daha fazla X P, yüzde on daha fazla drop rate, bu tür özellikler var. Önemli yani, hani bayrak savaşları günü çok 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 kalabalık oluyor savaşlar. elli kişi birden savaşıyor. Hani elli Capella'da, elli Prycon'da, hani yüz kişi birbiriyle savaşıyor. Çok zevkli oluyor onlar.
Aşağı yukarı diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Çekmemi istediğiniz başka video varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten bu savaş videosunda birkaç arkadaş istedi diye çektim. Hani aslında aklımda yoktu. Yorumlarda belirtirseniz merak ettiğiniz konuları ya da rehber olmamı istediğiniz diğer konuları mümkün olduğunca yardım ederim ya da sorularınız varsa belirtin. Yorumlarda mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.